Keyubu İnternet ve Bilişim Hizmetlerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan Yeniden. Bugün sizlere sunucumuzdan satın aldığınız VDS'le birlikte gelen ücretsiz web scriptimizi nasıl kullanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Keyubu.com sitesinden sağ yukarıda bulunan müşteri paneline tıklıyoruz ve var olan hesabımıza giriş yapıyoruz ve ilk başta kayıt alıyoruz. Ben giriş yapacağım. Giriş yaptığımda otomatik giriş yaptı hesabıma. Sizde ad şifre kısmı çıkacaktır eğer kaydetmediyseniz. Ad şifrenizi girerek bu panele erişim sağlayabilirsiniz. İlk başta sunucu satın almamız için tabii ki bakiye eklememiz gerekiyor. Benim şu anda 100 lira bakiyem bulunmakta. Ancak siz bakiye ekleyin kısmına gelip toplam ödeme kısmına ödemek istediğiniz miktar yazacaksınız. Atıyorum 20 lira yazacaksınız. Ödeme şekillerimiz kredi kartı, banka kartı, İninal, mobil ödeme, banka hesabına transfer yani EFT veya havale şeklinde. Ödemek istediğiniz miktarı seçip buradan bakiye ekleyin kısmına tıklayacaksınız. Şimdi var olan bakiyemizle bir sunucu satın alalım kendimize. Oyun sunucusu kısmından veya sunucu kısmından herhangi bir video satın alacaksınız. Minecraft'a tıklıyorum ben. 20 liralık bakiye şeyden alacağım, paketten alacağım. Ancak ondan önce sizlere paketlendirmemiz hakkında bilgi verelim. Eğer açacağınız sunucuyu büyük çapta bir reklamla açmak istiyorsanız paket 4'ten başlayan mctr.com'da bir adet bildirim, hazır konu tasarımı, premium üyelik, konu sabitleme, reklam ön eki, reklam alanı kısımlarından yararlanmak istiyorsanız paket 6, paket 7, paket 5 gibi paketlerden yararlanmanızı sizlere öneriyoruz. Ben şu anda böyle bir şeye ihtiyaç duymadığım için 20 liralık paketten satın alacağım. Satın al kısmına tıklıyorum. Ofisinizden gelip alacağım tikli kalacak. Devam ete tıklıyorum. Herhangi bir promosyon kodunuz yoksa doğrudan ödemenizi yapıyorsunuz 20 lira şeklinde. Burada size kişisel bilgiler kısmını atacak. Kişisel bilgilerinizi unutmayın, tamamen doğru olmak zorunda. Eğer herhangi bir yanlışlık varsa lütfen bunu düzeltin. Yoksa sunucunuz kurulmayacaktır. Aşağıda bulunan kullanım koşullarını ve ilgili sözleşmeyi okudum ve anladım kısmına tik atıyorsunuz. Captcha yani ben robot değilime de bir tik atıyorsunuz. Sipariş işleminizi tamamlıyorsunuz. Sipariş numaranızı size iletti. Sunucunuz minimum 10 dakika, maksimum 6 veya 8 saat arasında kurulumu sağlanacaktır. Ekstra bir gecikme olursa yeni destek bildirimi açarak bunu yetkili arkadaşlarımıza şikayet şeklinde iletebilirsiniz. Anında size destek sunacaklardır. Buradan gözüken sipariş numarasından sonra ana sayfaya geçiyoruz. Sunucumuz şu anda aktif gözüküyor, kurulmuş. Tıklıyoruz sunucumuza.
Gördüğünüz gibi sunucumuz şu anda aktif tüm bilgileriyle. Uzak masaüstüne giriş yapacağız. Windows başlat menüsüne uzak masaüstü yazdığımızda IP şeklinde bize bunu veriyor. Birinci IP kısmına doğrudan bilgisayar IP kısmına giriyoruz. Bağlan diyoruz. Kullanıcı adı administratör. Şifremizi de copy paste şeklinde yazdığımızda uzak masaüstüne girişimiz sağlanmış olacaktır. Gördüğünüz gibi uzak masaüstümüz bu şekilde. Burada FTP server nasıl kurulur? MyWeb nasıl kurulur? Outmail'i nasıl bağlarım? WebSender nasıl bağlanır gibi bilgiler mevcut zaten gördüğünüz gibi. MyWeb nasıl kurulur tıklıyoruz. Bizi bu sayfaya atıyor. Ben bunu şimdi size uygulamalı şekilde göstereceğim. Uzak masaüstüne alt tab atıyorum. Yeni bir destek bildirimi oluşturuyorum. Burada doğrudan MyWeb kurulumları sorunlarına tıklıyoruz. Başla MyWeb kurulumu yazmamız yeterli. İlişkili hizmet. Şu anda aktif olan hizmetinizi seçin, bu önemli. Önceliğinize de ne kadar acilse MyWeb'iniz, çok acilse yüksek diyebilirsiniz. Yani bu aşırı derecede acil değil, önemli değil derseniz düşük diyebilirsiniz. Ben ortayı seçiyorum mesela. Mesajıma da ücretsiz olarak sunduğum zaman adları sizlere denince.biz, minecraft.com, keyubu.com isimleri. Bu üç isimden birini atıyorum. Ben şu anda denince bizi seçiyorum. xxx.denince.biz şeklinde kurulum yapılıyor. Ben diyorum ki batuhan.denince.biz alan adına MyWeb kurulumumun gerçekleştirilmesini talep ediyorum. Yazıyorum. Herhangi bir eklenti bırakmıyorum. Buraya da yazabilirsiniz bu arada. Batuhan.denince.biz. Sunucu ismim de Batuhan. Bunlar tabii ki birer örnek. Captcha'yı tekrardan onaylıyoruz ve ticket'ımızı gönderiyoruz. Ticket'ımıza maksimum 1 saat, minimum da 30 saniye, 1 dakika içerisinde cevap gelecektir. Ve büyük ihtimal MyWeb'imiz 10 dakika içerisinde hazır bir şekilde sizlere ticket'tan ulaştırılacaktır. Ticket'ınıza tekrar göz atmak için destek bildirimlerine bakabilirsiniz. Bilet numaranız burada yazıyor zaten. Buradan size yetkilimizin verdiği cevap gözükecektir. Arkadaşlar kaydı durdurdum biraz. Uzun süre beklemeyelim diye. Ama yaklaşık bir dakika içerisinde yetkilimiz Yusuf Bey ticket'ıma cevap verdi ve istediğim alan adının kurulumunu bana gerçekleştirdi. Batuhan.denince.biz alan adına kurulumum sağlandı. Yetkili kullanıcı adı admin, yetkili kullanıcı adı şifrem verildi. Host bilgilerim, veri tabanı bilgilerimin hepsi burada sağlandı. Bu bilgileri siz de kaybetmemek açısından bu ticket'ı asla silmeyin ya da bu bilgilerinizi kopyalayıp bilgisayarınızda bulundurun. Şimdi Lan adına giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi MineWeb sıfır haliyle böyle. Siz arka planınızı güncelleyebilirsiniz. Buradaki renklendirmeleri güncelleyebilirsiniz. Logonuzu güncelleyebilirsiniz kendinize göre. Şimdi yetkilimiz Yusuf Bey'in bana verdiği bilgilerle giriş yaptım. Yönetici panelime girdim. Kısaca size göstereceğim buraları. Blog, destek, market, sunucular, üyeler, tasarım, eklentiler, ayarlar, medya, yetkiler. Bu panel gerçekten kullanımı çok kolay ve asla zorluk çekmeyeceğiniz bir panel. Sizler de kullanınca zaten anlayacaksınız. Bunun için gerekli rehber konularımız daha birçok var MineWeb içi kullanımda. Veya bilmediğiniz bir şekilde kesinlikle ticket açmaktan Keyubu'ya çekinmeyin. Bizlere sorun. Burayı nasıl renklendirebilirim? Logomu nasıl koyabilirim? Biz bunları cevaplamaktan zevk duyarız. Asla çekinmeyin lütfen. Umarım tüm sorularınıza cevap sağlayabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın ve Keyubu ile kalın. Görüşürüz.